Evet, şimdi bir de Python'da standart dosya işlemleri için OS modülünü hakkında bilgi verelim. OS, Operating System kısaltması. Yani işletim sistemimizde kullanabileceğimiz özellikleri barındıran, fonksiyonu barındıran bizim için Python tarafından sağlanan bir kütüphane. Bunun için öncelikle şunu demek zorundasınız. Import OS. Bu arada bu örnekleri size bırakıyorum. Bunların denemesini yapmayacağım. Örneğin rename komutu. Ne yapıyor? Dosyanın ismini değiştirebiliyorsunuz. Örneğin ne yapmış? Eski adı buymuş. Yeni adını bu yapmış. Sonra tekrar eski adına döndürmüş. Diğer bir komutumuz remove. Remove komutu isminden de anlaşılacağı gibi dosyayı silmek için kullanılıyor. O hariç olmazsa olmaz dosyalarımızı organize etmek için yaptığımız dizinler, directory'ler. Directory üzerine neler yapabiliriz? Örneğin mkdir. Bu ne işe yarıyor? OS modülünden mkdir komutunu kullanarak şu şekilde bir dizin yaratabiliyoruz. Tabii bizim çalıştığımız bir dizin var burada. Örneğin mkdir yaptığımızda oraya oluşacak. Biz burada dedik ki şu anda ben şu dosyanın py dosyasını çalıştırdığım yerde dosya oluşur. Peki ben bu pozisyon bilgisini değiştirebilir miyim? Şimdi benim burada bir pozisyonum var. Öncelikle şöyle yapalım. Bizim çalıştığımız pozisyonu bir görelim. Nasıl göreceğiz? Bunun için tabii şurada Jupyter açalım. Kod yazmayacaktım. Yine yazmak istedim. Şunu demek zorundayız demiştim. Ve bakın benim şu anda çalıştığım yer burası. Ben buraya işte mkdir yaptığımda, bir dosya oluştuğunda yol vermezsem oluşacağı yer burası. Peki ben bunu değiştirebilir miyim? Evet. Change dir yaparak çalışma dizinizi değiştirebilirsiniz. Çalışma dizisi başlangıçta dediğim gibi direkt kök dizinizdir. Dosyanın bulunduğu dizindir. Bu değiştirilebilir. Peki o anda nerede çalışıyorum? Bakın bu komutla da nerede çalıştığınız bilgisini döndürebilirsiniz string olarak. Rmdir ile da burada verilen dizini silebilirsiniz. Ama tabi rmdir yapmadan önce şunu da unutmayın. İçerik bulunmaması gerekiyor içinde. Şimdi çok temel komutları gördük burada. Uygulamasını size bıraktım. Tabi burada birçok komut var. Onu size söyleyeyim. Dosya işlemleri deyince birçok özellik karşımıza çıkıyor. Bunları merak ediyorsanız verdiğim linkleri kullanarak bunları yapabilirsiniz. Özellikle input output konusunda bakın farklı gösterimler de mevcut. Bunlar anlattığımız konular hep. Dosya konusu. Çoğunu anlattık. Sadece şurada kullanabileceğiniz, ben bu konuya girmiyorum şu anda. JSON için özel komutlar var. Import JSON yaparak onları kullanabiliyorsunuz. Bunu size bırakıyorum. Özellikle web işiyle uğraşanlar bunları çok sık kullanırlar. Onu size söyleyeyim. Diğer bir komutumuz OS modülü. OS modülü içinde bakın burada birçok parametre işletim sistemi içinde var. Ben burada çok başlangıç seviyesinde olanları size gösterdim. Ama burada kullanabileceğiniz tüm hepsini görüyorsunuz. Yani işletim sistemi için birçok modül var. Diyeceksiniz hocam ben burada kullanıcılarla ilgili örneğin bilgiler, kullanıcıları yönetebilir miyim? Birden fazla kullanıcı olduğunda ona göre davrandırtabilir miyim sistemi? Evet, yapabilirsiniz. Ama burada şunu unutmayın. Unix ve Windows tarafında çalışan komutlarınız var. Örneğin get login hem Unix hem Windows'ta çalışıyormuş. Ama get p get id sadece Unix'te çalışıyormuş. O yüzden bir komutu kullandığınızda Unix'te, Windows'ta çalışacak mı? Çalışırsa nasıl yapmalıyım? Bunlara bakmalısınız. Örneğin process ID çalışıyormuş örneğin. O anda işletim sisteminde prosesin ID'sini alabiliyormuş. Hadi gelin bunu kullanalım. Merak ettim. Bakın process ID çalıştı. Ben şu an Windows ortamındayım. Çalıştı. Linux ortamında da çalışır. İşletim sisteminden gidiyor. Process ID alıyor. Ama örneğin öncelik belirlemek için sanırım get priority diye bir şey var. Öncelik belirleme işi. Bunu sadece Unix'te yapabiliyorsunuz. Evet. Bu da önemli. Tabii diyeceksiniz hocam komutlar bitmiyor. Bitmez arkadaşlar. İşletim sistemi içinde birçok komut vardır. Yani sonuçta bir işletim sistemini burada bakın yönetebiliyorsunuz. Hatta lister falan gördüm şimdi de onları geçelim. Birçok komut var. Tabii artık Google'dan hangi komuta ihtiyacınız var? Ve dediğim gibi buradaki dokümantasyonu kullanıp bu komut nerede çalışır, nerede çalışmaz sorularına cevap arayın arkadaşlar diyorum. Tabii bu kadar çok komut anlatmak için arkadaşlar başlı başına bir ders lazım. Onu size söyleyeyim.